Merhaba arkadaşlar. Bugün bir gün boyunca her şey mavi. Şuraya bakın, sizi mavi şehre getirdim. Arkası da mavi. Gelin benimle. Mavi. Mavi. Çok güzel bir mavi. Mavi, mavi, masmavi. Gözleri boncuk. <laughs> Çok güzel olacak arkadaşlar. Kıyafetim beyaz ama bunu da değiştireceğim. Bence en eşsiz tek renk videosunu yapacağız. Direkt mavi şehirdeyiz. Daha ne olabilir? <laughs> Mavi sokaklarda yürümeye devam ediyoruz. Ama şöyle bir şey var. Bu elbise beyaz. Böyle olur mu? Ben hemen gidip mavi elbise giyip geliyorum. Kapat. Ve mavilendik. Buranın meydanına geldim. Şurada papağanlar görüyorum. Ve papağanların hepsinin içerisinde mavilik var. Ben şimdi papağanları niye omzuma almayayım? Alalım mı? Hello, hello. Bak mavi arkadaşlar. Ay, tırnakları batıyor.
No, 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 امشي. Okay, good, good.
Good.
Yeah.
Ah. <laughs> Hello. Oh. Oh. Ah. Canım yanıyor.
Okay.
Ah, enough, enough, enough.
Okay.
Ah.
Okay, ça y est, ça y
Korkma, bir şey yapmaz, bir şey
Ah,
est,
yapmaz, korkma.
yeah, better.
c'est bon.
Ah, not this one. I want blue, blue. Blue, yeah, another.
Allô, okay, c'est comme ça.
Mavi istiyorum dedim.
No,
قول الو.
I want blue.
another, not this, not this, not this.
It's blue video.
Other blue.
I'm shooting blue video. One day blue. Mavi istedim arkadaşlar. Bana beyaz veriyordu. Mavi alacağız. Bugün her şey mavi. Yes, thank you.
Yumruk yok elinde. Ha,
Çok zor durumdayım arkadaşlar.
قم معه.
Gerçekten çok zor durumdayım.
Good.
Good.
No, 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 no problem.
Ay, arkadaşlar, çok zor durumdayım. Kıyafetlerimi deliyorlar sanki. Çok zor durumdayım. Bana Allah'tan gözlük var. Arkadaşlar, çok zor durumdayım. Çok zor durumdayım. Teşekkürler arkadaşlar. Bu misyon da tamamlandı. Şimdi paramızı verelim. Bir korktum arkadaşlar gerçekten. Çok tepki veremedim. Bayağı korktum.
تصور شي واحد.
Arkadaşlar valla bizde ya 9 lira var, kabul eder mi bilmiyorum. Burası 10 lira ya da buradan vereceğim. Bakalım. A 9 or I will give from here. 9'u kabul etmedi arkadaşlar. Para üstü verecek. <laughs> Tamam arkadaşlar, bitti.
adamı koyma.
Ha, you don't want yourself in video?
او
You don't want yourself in video?
You know advertising, what is advertising?
لا لا لا.
Huh?
No, no, no video, no video.
As you wish. This is for you.
Why we paid?
YouTuber.
This is for you because million people will watch
Yeah.
No video.
this.
No, no, ما يبانش.
Million people will watch this.
وين جا عارف اللي كاين
As you wish.
De وجهه يوتيوب no.
Do you want or no?
صاحبي.
This is for you because tourist will come.
خاصك تبان معاهم في القناة ولا لا؟
لا
But I shoot it for video.
No YouTube.
Problem.
Ne yapayım o zaman? Parayı geri versin, biz de videoyu silelim yani.
Yok yok, sen devam et. Bir şey demiyor ya, sen devam et.
Gözüküyor mu bunun yüzü videoda?
Yo ya, ben onu
ديك الساعة غطي له وجهه شي حاجة.
No, we don't understand. Just English talking.
It's no for moi, no photo. For photo.
Okay, no problem.
Here, see, okay, no problem.
Okay.
Here, okay, thank you.
Thank you.
Bu problemse başka kadınla çek.
Have a nice day. Adamı koymayacağız diyor.
Bakayım videoya.
5 minutes later.
Burada her şey mavi, mavi bir dünya, ne güzel. Mavi neler alabiliriz? Bir şeyler alalım mavi. Bakın şöyle magnetler var. Siz magnet almayı seviyor musunuz yakınlarınıza? Ben magnet hiç almıyorum ya. Böyle gittiğim yerlerden değişik küçük hediyeler almak hoşuma gidiyor ama magnet değil. Şurada şallar var. Ay benim şalım vardı mavi. Keşke taksaydık. Aa arkadaşlar bakkal. Bakkala girip mavi bir şeyler bulabilirim. Hadi gelin. Mavi ne var bakkalda? Gelin gelin. Şimdi beraber Arap abur cuburları videosu da yapmış olacağız. <laughs> Mavi. Mavi ne alalım? Mavi yoğurtlar var arkadaşlar. Hemen buldum mavileri. Mavi zor bir renk ama yine de yapacağız. Mavi. Bisküvi var mavi. Bakın böyle Arap abur cuburları. Şöyle. Şurada. Danone bu. Danone'nin işte Fas için üretilmiş hala aslında ama dur. Direkt Arap yoğurdu. Ha, bu Arap yoğurdu galiba. Yo, bu da Danone. Yani direkt Arapların ürettiği ürünleri istiyorum aslında. Hani böyle global marka değil de. Bakalım burada direkt Arapların ürettiği şeyler var. Ha, şu mavi arkadaşlar.
محمد الله.
Mavi şunu yiyeceğim arkadaşlar ya, halal yazıyor üstünde de. Ben ne olduğunu hiç anlamadım arkadaşlar ama mavi üstünde de helal olduğu yazıyor, halal. Bunu alabilirim ya. Arkadaşlar şurada mavi içecekler var. Ay nasıl açacağım ha? Şöyle. Aa bakın bence bu çok güzel. Çilekli ve muzlu. Bu bizde yok. Burada değişik içecekler var. Burada tropikal meyveli bir içecek. Bunlar gazlı mı acaba ya? Gazlı içeceğe benziyorlar. Gazlı içecek içmiyorum ama alalım. Bu hoşuma gitti çünkü. Çilekli ve muzlu olması. Bunu da içeceğim. Bence güzel bir alışveriş oldu. Hallettik yine. Tamam, bunları alacağız. How much?
8 dirham.
8. 8 lira. 8, 16, 24. Yaklaşık bir 30 lira falan ediyor ikisi. Bunları alacağım. Bakalım paralarım gidiyor. Şöyle.
No, 8.
Ha.
8.
Ay doğru ya, size çeviriyi doğru yaptım, parayı yanlış verdim arkadaşlar. 8 dirhem yani yaklaşık bir 30 lira falan. Thank you.
And welcome for Turkos.
Şükran.
Thank you.
Thank you.
Aa!
You are from Turkey.
Yes.
Yes!
Yeah, you speaking about together Turkey. I understand a little bit.
Türk olduğumuzu anladı. Thank you.
مرحبا.
Merhaba.
عافية.
Thank you. Teşekkürler.
مرحبا. مع السلامة.
Teşekkürler. Şükran.
مع السلامة.
Bye. Vallahi adam anlaşılıyoruz her yerde arkadaşlar. Ya konuşmamızdan ya tipimizden anlaşılıyoruz. Haydi bakalım. Yiyelim bunu. Bunu nerede yiyeyim? Bir yerde oturup mu yesem? İlerleyelim biraz. Yiyeyim mi hemen ya? Yiyeyim burada hadi arkadaşlar. Merak ettim. Bunun ne olduğunu da bilmiyorum ha. Ne olduğunu bilmediğiniz bir şey yer miydiniz? Ben yiyeyim. Ha!
Kurabiye çıktı içinden. Çok güzel. Şey gibi. Un kurabiyesi gibi ya da kavala kurabiyesi. İçinde sanki biraz damla sakızı aroması var. Çok güzel. Çok beğendim. Sizin favori abur cuburunuz ne? Yoruma yazın, tamam mı? Oy. Çok değişik açılıyor. Oy. Arap abur cuburları videosu çekeyim mi arkadaşlar? İster misiniz? Çekebilirim. Oo, çok güzel. Asitli diye korktuk. Asitli değil arkadaşlar. Oy, çok güzel. Neyse ben bunları içeyim gideyim böyle yolda. Yerim içerim giderken. Bakalım size bir yandan diğer mavi şeyleri göstereyim. Ya bana mavi ceket mi alsak ya? Şu gömleği idareten odada buldum. Ama ben bunu istemiyorum ya. Bana mavi ceket mi alalım? Ne alalım bana mavi buradan? Hello. <laughs> Yes. Hello Turkey. Merhaba Türkiye.
Türkiye.
<laughs> Thank you.
Türkiye.
<laughs> Devam ediyoruz. Aa, bakın buranın da yazısı mavi. O zaman hemen bir henna yaptıralım. Kına. Kınayı yakmışlar Gözde'ye. Ay hastayım zaten. Sesim daha da kötü oluyor. Hello. Ay adam çok güzel. Adamı çeksene. Ah.
في الكاميرا الكاميرا.
Ah. Yes, yes. I will be happy. Kanalımı veriyorum.
Merci.
Merci, merci. <laughs>
Bye.
Biraz yukarılara çıkalım arkadaşlar. <laughs> Bye. Çok tatlılar. Arkadaş buldum yine kendime ya. Arkadaşlarım. Mi amigas. <laughs> İspanyolca arkadaşlarım demek. Başka başka. Ne alalım bana arkadaşlar? Mavi arkadaşlar. Bakın mavi takılar var. Size bir şeyler göstereceğim. Siz yoruma yazın. Sizce hangisini almalıydım? Bakın burada da mavi takılar var. Mavi. Mavi, mavi, masmavi. Gözleri boncuk. Her şey mavi ya. Mavi baharat gördüm. Bunu çeker misin? Elimi sokmayayım. Ne ki bu arkadaşlar?
Not بهارات، ليست بهارات.
Spice.
Pigment for painting. This is بهارات
Ha! Pigment for what?
for painting. They mix it with water to paint for art.
Ha! Arkadaşlar bunlar baharat değilmiş. Sanat çalışmaları için boyaymış. Mavi bir tane burada var.
ها هي البهارات التركية، ها البهارات.
Bir tane de mavi burada var. Burada da mavi var. Çok iyi. Burada her şeyin mavisi. Aa, yine bir tane bakkal. Arkadaşlar şu Arap abur cuburları videosunu bence ben çekeyim ya. Cidden. Hah, bir yere daha geldik. Burada kilimler var. Fas kilimleriyle de meşhur biraz bizim Kapadokya'mız gibi. <coughs> <coughs> Arkadaşlar bütün tatilim öksürükle geçti. Ama yine de işimi bırakmadım. Size videolarımı hazırladım. Lütfen siz de bana teşekkür etmek için beğenin, yorum yapın, bildirimleri açın, kanala abone olun ve lütfen videoyu arkadaşlarınıza gönderin. Bana geçmiş olsun demek olacaktır. Ve yorumlara da geçmiş olsun yazarsanız geçmiş olsun yorumlarınızı beğeneceğim. Bakın burada lifler var. Aa, süpürge var. Süpürge mi alsam? Temizlik yaparım en azından. Ha? Burada kitap araçları var. Onlar da mavi. Ya istemediğiniz kadar mavi yani. Bu video kolay olacak arkadaşlar. Şimdi kendime mavi bir şey alacağım ama ne alayım? Mavi cüzdanlar var. Mavi kartpostallar. Mavi şapkalar. Şu güzel aslında arkadaşlar ama şapka var zaten kafamda. Deneyeyim mi? Üstüne takayım mı? Kızarmadan bana. Ha, böyle. <laughs> Üstten taktım. Şapkamı çıkarmak istemedim. Hop, geri koyalım yerine güzelce. Ha? Erkek için mi? Ha. Bakın şöyle var şapkalar. Miu, kuyruklu. Güzel. Arkadaşlar şurada içecekçi var. İçecekte mavi içecek var mıdır? Daha bunu bitirmedim ama ben mavi içecek istiyorum. Mavi içecek bulabilir miyiz? Hadi sorayım ya. Sormaktan ne olur ki? Soracağım ben arkadaşlar. Soruyorum. Ama bence yok. Soracağım. Gelin soralım. Hello. Do you have blue drink? No. No, no blue drink. Okay. Arkadaşlar mavi içecek yokmuş burada. Mavi içecek ne olabilir ki zaten? Şu meyvelere bakın. Mavi meyve var mı? Benim de aklıma gelmedi şu an arkadaşlar. Mavi meyve yok ki. Burada yine mavi çantalar var. Mavi. Mavi. Bir şey alacağım. Ne alayım ya? Ne alayım arkadaşlar? Bir şey alacağım. Burada da mavi takılar var yine. Mavi, mavi. Ya ne alayım ben? Ne alacağım mavi? Bakın bu hem anahtarlık hem cüzdan çok güzel değil mi? Bence okulda falan kullanmak için çok iyi. Of, ben mavi bir şey almam gerek. Ne alacağım mavi? Arkadaşlar çok tatlı bir bardak gördüm. Hem mavi hem de develi. Çok tatlı. Burada çok tatlı kalemler de var. Bardak altlıkları var. Şurada yerde fincanlar var. Çok iyi. Kedinin gözleri mavi. Yaklaş yaklaş. Gözü mavi kedinin. Ay kedi. Kıyamam sana. Çok tatlı kedi. Orada kutuda da kediler var. Burada kedilere bakıyorlar demek ki arkadaşlar. Kedi kutusunun da altı mavi. Ben bir mavilik buldum. What? Ha, thank you. Thank you. Kediye vermemiz için yemek getirdiler. Ah. Çok tatlı burada turistler. Together?
Yeah, we have.
Ha, okay. Ay. Oha, elimden yiyor. Şaka mı bu? Thank you so much. Aa, Rusça neydi teşekkürler unuttum.
Спасибо.
Spasiba. <laughs> <laughs> Aa, elimden yiyor, biraz elimi ısırdı ama olsun.
Хорошего дня.
Ay, aa. Çok tatlı, afiyet olsun sana. Hadi biz gidelim, o rahat rahat yesin. Ya turistler de çok tatlıydı. Cidden böyle insanlar var ya. Gerçekten çantasında mama ile gezen iyi kalpli insanlar var. Onlar var olsunlar. Her ülkede, böyle dünyanın her yerinde onlar var olsun. Dünya onların hatırına dönmüyor mu zaten? Burada misvak gördüm. Misvak dişleri temizlemek için. Diş fırçası gibi bir şey. Bu içecek çok güzel bu arada arkadaşlar. Bitireceğim. Buldum tekrar sabuncu. Bakın şöyle mavi sabunlar var. Şöyle mavi... Ne? Ponza taşı değil mi? Mavi bir ponza taşı var. Çok tatlı. Başka mavi ne var? Mavi mavi. Aa, Nil sabunu diyor. Ne ki Nil sabunu? Nil sabunumuz olabilir ya. Hem de paketli böyle güzel. Nil sabunu alabiliriz arkadaşlar. İçeride başka mavi şeyler de var. Benle gelin. Böyle mavi parfümler. Mavi kremler. Mavi her şey. Mavi birçok şey var. Yine mavi. Oha, çok tatlı bir mavi buldum. Bence bu maviyi alalım. Evet, bu maviyi alacağım. Burada bir şey var çok tatlı ama içinde mavi yok. Taş bu sadece. Çok güzel taşlar. How much? 20. Bu 60 lira falan arkadaşlar. Böyle 65 falan oluyor galiba. Bunu alacağız. Değil mi? Alalım. Ben sabun almak istiyorum. Sabun temizliktir. İşe yarayacak bir şey almak istiyorum videomda. Yani sonra da işime yarayacak bir şey almamak istemiyorum. Bak yiyoruz, içiyoruz, sabun alıyoruz, yıkanacağız. Ama bakmaya devam edeceğiz. Belki bir ceket alırım ama bakacağız. Beğenirsem. Oha, buradaki şey bile mavi bu arada. Böyle bir şey olabilir mi? Tartı. Tartı mavi. Burası mavi bir şehir. <laughs> Sabunumuzu da aldık. Aa, içeride canlı müzik var. Ya menüler bile mavi ya. Mavi yaşamanın en kolay olduğu şey ama sıkıntı şuradaki. Biz restorana oturduğumuzda mavi yiyecek ya da içecek nasıl bulacağız? Az önce ben mavi içecekler bulmaya çalıştım. Bulamadım. Bunu marketten buldum da direkt hani mavi meyve suyu sıkıp versinler istiyorum ama biraz zor. İstanbul'da olsam bunu gıda boyasıyla evde size yapardım ya. Mavi makarna mesela, mavi simli içecek. Bir daha da öyle bir videomuz olsun mu? Yeni bir renk belirleyin. Bir sonraki tek renk videomuz hangisi olsun yoruma yazın. Onu da İstanbul'da yapacağım. Orada daha çok imkanım olacağı için daha daha eğlenceli bir video olacak ama bence bu da çok eğlenceli. Mavi çeşme buldum. Zaten elimi yıkamak istiyordum kediye dokunduktan sonra. Kediler temiz hayvanlar ama yine de benim elimi yıkayasım geliyor sonra. Sabunumu kaldırayım. Sabunum. Aldım sabunumu. Sabunumuzu kaldırdık. Şurada bir elimizi yıkayalım ya. Hijyen valla çok sevindim mavi çeşme olmasına. Çeşme mavi olmasa elimi yıkayamayacaktım. Ay, susadım çeşmeye, varmaz olaydım. Çeşme önemli ya. Çeşme bir şehrin temizliğini gösterir. Valla bak burada çeşmeler var. Burası temiz bir şehir. Bakın gene arkadaşlar bir bakkal.
Ya abur cubur olarak mavi bulmak kolay ya. Bak mavi, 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 mavi. Mavi, mavi işte. Mavi, mavi. Hadi arkadaşlar. Güzel ya vallahi iyi, iyi gidiyor video ya. Video düşündüğümde iyi gidiyor.
Where are you from?
Türkiye.
Turkey, welcome, welcome.
Yeah. Thank you, thank you. <laughs> Türkiye seviliyor burada arkadaşlar. Güzel gidiyor video ya. Böyle size biraz da sokakları göstereyim. Çok güzel. Bakın mavi kapı. Mavi. O mavi. Ben maviyim. Hayat mavi. Aa, arkadaşlar çok tatlı bir yer var. İnternette hep görüyordum. Orayı bulduk. Burası mavinin cenneti. Gelin benle. Şuranın güzelliği şaka mı? Burada şimdi güzel fotoğraflar çekileceğim. Çok güzel. Nasıl bu kadar güzel oldu? Bakın burada çay şeyleri falan var. Dolu mu bunun içi? Hayır, çay şeyin içinde çay yok. Çok güzel. Burada değirmen var. Dönüyor değirmen de. Wow, çok güzel arkadaşlar. Arkada ev var galiba. Sesler geliyor. Çok güzel değil mi? Bayıldım. İşte burası böyle bir yer. Buranın adı Şafşavan. Şafşavan Fas'ta. Çok güzel. Videonun başında söylemiş miydim hatırlamıyorum çünkü arkadaşlar. Şimdi biz burada biraz fotoğraflar falan çekelim arkadaşlar. Shorts videoları çekelim size güzelce. Öyle. Bakın. Hem shortslara bakın hem uzun videolara bakın. Tamam mı? Gözde ablanız çalışıyor. Gözde ablanız sizi çok seviyor. Şöyle bir şey buldum mavi ama kombinimle uymuyor sanki. Ha, biraz daha bakalım. Benim ceketim olmayacak mı? Ben ceket istiyorum. Aa, bakın böyle nazar değmesin. Nazara inanır mısınız? Çez Abdül. Çez şey demek arkadaşlar. Yeri. Yeri demek. Mesela hacının yeri atıyorum bizde varsa. Burada Abdül'ün yeri. Şöyle mavi bir kilim var. Güzel, bu kilimi götürebilir miyim? Sığar mı valize? Ya böyle geziyoruz, bir şey götüremiyoruz valize sığmıyor diye ya. Bu ne ya? Ben helikopter istiyorum artık. İstediğimi almak, helikopterle evime götürmek istiyorum. Çok mu şey istiyorum? Şöyle mavi bir halı daha. Kilim mi? Halı bu. Halı değil bu. Kilim kilim. Kilim. Hop. Yine şöyle bir kilim sokak. Oh. Biz buradan gelmedik mi? Yes, yes. Turkey, Türkiye. Thank you. <laughs> Ha, burada herkes Türkçe biliyor. Bakın askılıklar bile mavi. Şunlardan mı alsam arkadaşlar ama mavi yok. Giyer miyim? Aa, bakın bu da mavi. Şunlar fena değil aslında. Üşümem. Şu ikisi güzel. Ha, ama illa kendimizi bir şey almak zorunda hissetmemeliyiz. Gösteriyorum zaten hepsine. Sabun aldım. Kurabiye aldım, içecek aldım. Aldım. Ama alabileceğim bir şeyler görürsem alacağım, size söylemiştim ya, alacağım. Yine çok tatlı bir yer buldum fotoğraf için. Çok güzel gözüküyor. Ya bu işi biliyorlar ya gerçekten. Burası tam böyle fotoğraflık, videoluk çok tatlı bir yer. Bayıldım, bayıldım. Bakın şuralara yine çantaları asmışlar mavi mavi. Çanta var bir de böyle, onun adını bilmiyorum. Kumaşa böyle yapıyorlar resim gibi. Onu bilmiyorum.
Ha, burasıydı bak. Bulduk. Allah'ım çok tatlı merdivenler arkadaşlar. Bayıldım buraya. Ha, mavi bir de insana huzur veren bir renk ya. İnsan bir hoş hissediyor. Çok tatlı. Ha. Çok sevindim ya. Ben burada yaşarım. Cidden. Bu şehirde deniz yok ama sanki böyle burada deniz var gibi. Bir yandan da böyle biraz Alaçatı havası var, biliyor musunuz? <laughs> Merhaba abla.
Merhaba abla. Merhaba hanım.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim.
Aa, burada herkes Türkçe biliyor ya.
Where? İstanbul.
İstanbul.
Taksim. In Taksim, no?
No Taksim.
Yeah.
Beylikdüzü.
Guys, like and subscribe and follow. You're welcome.
Takip et. No no.
Takip et.
Abone ol.
Abone ol.
Beğen.
Beğen.
Yorum yap.
Yorum yap.
Aa, şükran.
Thank you. Enjoy. Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Teşekkürler. Neyse valla biliyorsunuz Türkçe ya.
Yeah.
Mavilim, mavi şelim, <laughs> mavilim, mavi şelim. Kaynada buluşalım mavilim.
حبيبي حبيبي إن شاء الله حبيبي.
Maşallah maşallah.
ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله والله العظيم
Maşallah.
Yandım Allah'ım.
ما شاء الله.
Oh, again.
<laughs> But I know a little bit, a little.
Again, again, bir daha, bir daha.
Yandım, yandım Allah'ım.
Aa, helal lan Yusuf'i. <laughs> Thank you.
Thank you.
Vay, şovlarını yaptılar ya, helal olsun.
Zaza.
No, Turkish.
No Russia.
Turkish هلا والله kardeş.
Polat Alemdar.
Murat Alemdar.
Polat Alemdar.
Murat Alemdar Mimati. Zaza İskenderiye.
Murat Alemdar, Zaza, İskandar.
Murat Alemdar Biba İskender, Biba Murat Alemdar, Biba Mimati. Biba Turkish هلا والله kardeş. Thank you.
Kardeş.
Kardeş هلا والله kardeş. Biba Turkish, Biba Murat Alemdar, Biba Zaza, Biba Mimati. Merhaba.
Helal olsun.
Biba Turkish.
Arkadaşlar bir...
Yalandan. Ay ay ay.
Ay ay ay, okay again.
You know, I...
Sevme hayatım ya.
No, no.
Sevmedim deme.
Ay amanım, nişter musbak. Ay aman, no, I don't.
Kandıralı Ferdi. <laughs> Çok iyi.
You're welcome, guys.
Mavi spagetti ve mavi mojito. Arkadaşlar normalde menüde bunlar yokmuş ama buranın sahibi bize dedi ki her gün geliyorsunuz, buranın müdavimisiniz. Sadece size özel yaptırayım dedi, sağ olsun. Reklam videosu değil ama çok memnun oldum, çok mutlu oldum. Şöyle üzerinde de şeyler var böyle, biraz yakın çekiyor muyuz? Üzerinde de şöyle parça parça mavi bir şeyler var. Önce onların tadına bakacağım. Ne koymuşlar ki üstüne? Ne bu? Bir de sadece mavi de yapmamışlar yani, soslu yapmışlar. Ne bu şimdi? Önce bunun tadına bakalım. Sarımsak. Sarımsak da mavi olmuş. Şimdi tadına bakacağız. Haydi bakalım. Çok heyecanlıyım. Hop. Vallahi yaptırdık burada da ya. İstanbul'da olsam gıda boyasıyla yaparım diyordum. Bak burada yaptırdım. Bir de buranın çok özel boyaları var. Hem gıdalar için hem kıyafetler için. Hem de Moroccan gıda boyasıyla yaptırdık.
Çok güzel. Tadından hiçbir şey kaybetmemiş. Bir de mavi içeceğimizi içelim. Ay. Çok güzel. Çok güzel. Bu alkolsüz bir içecek. Ben alkol kullanmıyorum zaten. Alkolsüz mojito hazırladılar bize burada. Çok güzel. Ben artık buraya girip mavi şeyleri yerim. Yani çok güzel değil mi ya? Mavi yiyecekler, mavi şehir. Ben sevdim bu mavi hayatı. Ben bu mavi hayatın içinde kalmak istiyorum. <laughs> Ama sizi de çok özledim. Yani Türkiye'de olmadığımda gerçekten Türkiye'yi özlüyorum. Yolda bazen sizlerle karşılaşıyoruz. Onu özlüyorum, evimi, yatağımı özlüyorum ama gezmeyi de seviyorum. Daha beraber nice nice ülke gezeceğiz beraber. Hiçbirini kaçırmamak için lütfen kanala abone olup bildirimleri açın. Ve şey de sorayım ya, bak soru sormadım bu sefer. Sizin favori yemeğiniz ne? Bir de favori renginiz, tamam mı? Bütün yorumları beğendiğimi biliyorsunuz. Ve vakit bulabildikçe cevap da yazıyorum tıkı tıkı. Öyle. Ben mavi hayatıma devam ediyorum. <laughs> Ya çok güzel görünmüyor mu? Harika, bayıldım. Şöyle biraz yeşilimsi ama neden öyle? Sarımsaklar daha mavi. Makarna azıcık yeşilimsi ama olsun. Bu tam mavi. Ama olsun, bu şey mavisi olsun. Turkuaz mavisi işte, öyle değil mi? Faslılar gerçekten çok zeki insanlar. Neden mi? Genelde dünyada ortak bir dil öğrenmek isteyince İngilizce öğrenirler ya. Faslılar genelde Fasçayı biliyorlar. Berberice diye bir dilleri var. Berberice'yi biliyorlar. Arapça biliyorlar. Fransızca biliyorlar ve yer yer hatta İspanyolca biliyorlar. Harika değil mi? Ve bu dilleri yoldan geçen herhangi bir insan bile biliyor yani. Böyle nitelikli, çok eğitimli, böyle üniversiteden yüksek bölüm mezunu olmasına gerek yok. Gerçekten Faslıları dil bilgileri konusunda takdir ediyorum. Ama turist olarak bazen kafa karışıyor ya bu konuda gerçekten. Mesela sen İngilizce konuşuyorsun. O sana İspanyolca ya da Fransızca cevap veriyor. Hani mesela bir insan bu dillerin altısını da biliyor demiyorum ama birkaçını biliyor. Öyle. Arkadaşlar akşam olmak üzere artık. Ay çıktı bile. Şurada size saati de göstereyim. Saat 17:24. Ay'a bakar mısınız? Vallahi sabah başlattık videoyu. Akşam oldu. Çok da yoruldum. Ama umarım güzel olmuştur. Umarım beğenirsiniz. Videomu burada küçük prensesler ile kapatmak istiyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Daha fazla bu tarz eğlenceli video istiyorsanız beğenin, yorum yapın, abone olun, bildirimleri açın. O zaman size hoşça kal diyelim. Can you say bye Türkiye? Bye Türkiye. Bye Türkiye. <laughs> Çok güzel oldu. Thank you, şükran.